Yağmur da sabaha kadar yağdı. Gazabın neydi ki güllerimin boynunu kırdın.
Kahveniz hazır hanımefendi.
Zahmet oldu.
Estağfurullah. Afiyet olsun.
Buyurun burada için efendim. Zannedersem konuşacaklarımız var. Dün akşam olanları etraflıca anlatmanızı rica ediyorum hanımefendi. Lütfederseniz evimde cereyan eden hadiseleri layıkıyla bilmek hakkım.
Hay hay anlatırım. Fakat Fasih'in neticede vaziyeti öğrenip üzülmesinde hiçbir fayda görmüyorum.
Her ne kadar işlerinde bir miktar mağlubiyete uğrasa da bu ev hala oğlumun idaresinde hanımefendi. Güneş biraz bulutlanmakla yok sayılmaz.
Fasih'i yok saymak aklımın ucundan bile geçmez. Maksadım kocama hiç değilse evinde huzurlu bir ortam tesis edebilmek. Ailesi sahipsiz değildir hanımefendi.
Kim efendim sahibi? Siz misiniz?
Belki ben değilim. Ama 17 yaşındaki oğlum Turgut da değil.
Turgut'u ben kışkırtmadım hanımefendi.
Estağfurullah. Hepimiz birbirimize sahip çıkarsak Fasih'in yokluğunda bir sahip aramak zorunda kalmayız.
Hele siz hadiseleri bir anlatın da kararı ben vereyim.
Sizin anlayacağınız Turan'ınki bir gençlik heyecanı hata yaptı. Siz de genç kız oldunuz, anlamanız lazım.
Haşa! Biz hiçbir zaman böyle münasebetsizlikler yapmadık. Bu bir edep terbiye zaafıdır. Katiyen kabul edilemez.
Gene neye celallendin tilki kardeş?
Ah ah!
Ah ah da ne? Hayrola, bir durum mu var?
Bütün gece delirmiş gibi yağdı. Kasım patlarından hayır gelmez artık.
Hoş geldin Fasih. Yorgun görünüyorsun.
Hiç sorma. Hesapların başında sabahladık. 2 ile 2'yi 5 diye toplamaya başlayınca Akif Efendi bana izin verdi. <laughs>
Hadi biraz uyu da dinlen.
Beni sen uyutacaksan peki.
Fasih.
Vallahi biz de şaşırdık Leyla Hanımcığım. Vaka Ayhan Bey oğlumuzun niyetinden haberdardık. Ama böyle birdenbire olunca...
Olsun olsun. Erken davranan yol alır hanımefendiciğim. Bir an önce başı bağlansın hayırlısıyla.
Ay sonunda nişan yapalım diyor Ayhan.
Oo, hanımlar toplantısı mı?
Gel oğlum gel.
Merhabalar Fasih Bey.
Gel Fasih gel.
Hoş geldiniz.
Muhterem Hanım o güzel poğaçalarından yapmış çay için. Gel kaçırma.
Buyurun.
Rahatsız olmasaydınız.
Rica ederim.
Bak o zaman akan sular durur. Dedikodunuzu bölmek pahasına da olsa otur.
Aa, haşa. Dedikodu cehennem sebebidir. Kitapta bile yeri var.
Ne bileyim öyle hararetli sohbet ediyordunuz ki.
Ben evleniyorum da Fasih Bey amca.
Deme ya, kiminle?
Türkan'ın arkadaşı Ali Bey'in kan kardeşiyle evleniyorlar Fasih.
Türkan için gelip giderken tanışıp anlaşmışlar. Pek efendi, pek akıllı bir delikanlı.
Maşallah maşallah. Delikanlı neyle iştigal ediyor?
Daha yeni avukat çıkmış. Ailesi Ankaralı, varlıklı bir aile.
Köklü bir aileymiş bizler gibi. Dedesi mebusluk yapmış.
Yok, o Ali'nin dedesiymiş Nadide Hanım teyze. Onlar da çok soylu bir aileymiş.
Adam neme lazım. Türkan aklını kullanıp da istemedi ki çocuğu.
Ama anne, Ayhan haber verdi annesine. Yarın bekliyorlar beni.
Sevinç, sık boğaz etme kızım. Dayınla yengen yarın İzmir'den yatıya gelecekler. Ben nasıl gideyim Ankara'ya?
Bir fikrim var Muhterem Hanım. İzin verin Sevinç'i ben Ankara'ya götüreyim. Zaten gitmek niyetim var. Ali Bey'in annesine bir özür borçluyum.
Anne lütfen. Anneciğim lütfen ne olur. Leyla Hanım teyze de benim bir annem sayılır lütfen.
Boğacak.
Ne olur ne olur ne olur.
Peki tamam tamam.
Cümleten merhabalar.
Hoş geldin.
Heh, bizim delikanlı da geldi.
Hoş geldin oğlum.
Gel Turgut, müstakbel kayınvaliden sevecek seni.
Hoş geldiniz.
Türkan nerede kaldı? Gelseydi de ona da haber verseydik.
Türkan ablam geldi çoktan. Adadalar.
Adadalar mı?
Meral ablayla okuldan bir hocası var yanında. Hocaları burada bir hastasını görecekmiş.
Meral de mi adada? Harika. Ben şimdi bulurum onları. Ay şunu da alayım da. İnanmazlar şimdi bana. Görüşürüz.
Gel oğlum otur, sana çay koyayım.
Ah zamane efendim zamane. Bizim gençliğimizde ayıptı böyle sevinmekler.
Sahi benim İpek kızım nerede yahu?
Turan mı? Odasında.
Yine buhrana girdi herhalde. <laughs> Ben gidip bir bakayım. İzninizle. Kim üzmüş bakalım benim İpek kızımı ha? Hangi zalimler üzmüş?
Mühim değil babacığım. Keşke hiç dünyaya gelmeseymişim.
Şşş, o nasıl söz öyle?
Güzel olmak ne işime yarıyor ki?
İyi bir ahlakla taşlanırsa güzelliğin dünyada açmayacağı kapı yoktur yavrum. Hı? Bak annene nasıl herkes önünde hayranlıkla eğiliyor.
Onun gibi olmak isterdim. Herkes bana hayran olsun, saygı duysun isterdim.
Madem istiyorsun, olacaksın demektir.
Bunu gerçekten inanarak mı söylüyorsunuz?
Elbette. Ben evlatlarıma her zaman inandım benim ipek kızım.
Babacığım, Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Öyle iyisiniz ki.
Hadi öyleyse kalk. Sen hiç annenin böyle odalara kapanıp buhran geçirdiğini gördün mü?
Hayır, hiç.